Arkadaşlar hadi biraz acele edelim. Bakın daha başlayamadık bile ya.
Bu nasıl?
Tamam güzel olmuş bunlar. Aa, Mahur. Ne işin var senin burada? Uçaktasın sanıyorum. Gitmedin mi sen?
Aşkım gitmedim. Gitmedim ki buradayım. <laughs> Gitmiş gibi mi görünüyorum?
Niye gitmedin peki?
Öyle gitmedim.
Nedenini anladım galiba. Gel. Ne oldu? O kadar şey yaşadın. Dün gece zırıl zırıl ağlamıyor muydun sen?
Evet ağlıyordum Ecem. Ağlıyordum, ne yapayım yani, hep ağlayayım mı ben? Hayırdır sen benden kurtulmaya mı çalışıyorsun?
Ay hayır tabii ki, saçma sapan konuşma. Gel şöyle. Niye gitmedin peki? Maraşlı ile bilgisi olabilir mi mesela?
Aşkım gitmedim işte. Gitmedim. Niye sorguya çekiyorsun şu an beni anlamadım.
Ya ne oldu şimdi? Ben mi kabahatli oldum? Ne işler karıştırıyorsun sen?
Ecem bak. Ben sadece işimde gücümde olmak istiyorum. Başka hiçbir derdim yok. Bir süre eve de gitmeyeceğim. Burada kalacağım. Haberin olsun, tamam mı?
Hayır tamam değil. Maraşlı yüzünden değil mi? Aşık oldun sen. Hadi itiraf et bana, aşık oldun.
Ecem of!
İtiraf et, aşık oldun. Bak kaçıyorsun işte, söyleyemiyorsun.
Ferit, canım hoş geldin.
Hoş bulduk canım. Nasıl?
Ne haber?
İyidir, seni sormalı. Nasıl gidiyor?
İyiyim ben de. İyi vallahi ya, kusura bakma birkaç aksilik oldu da ben devralıyorum şimdi.
Hiç önemli değil, hiç önemli değil.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hadi başlayalım o zaman.
Canım.
Bakayım.
Fotoğrafını şimdi.
Süpersin, harika, aynen. Aynen süper. Bir de bana bak. Tamam, budur. Çok iyi. Bak mesela. Şunun gibi olanlarda.
Ha, aynen şimdi anladım.
Aynen sen öyle bakınca güzel oluyor.
Aynen.
Tamam, süper.
Tamam.
Hadi bunu deneyelim.
Çalışmak hep iyi gelmiştir Mahur'a.
Çalışmak iyidir. Çalışmayana şeytan musallat olur derler.
Niye gitmedi bu kız Maraşlı?
Bilmiyorum.
Bal gibi de biliyorsun. Aşık oluyor sana.
Bana bir şey demedi.
Demez.
Seni her gördüğünde gözlerinin içine nasıl güldüğünü, sen ortalardan kaybolduğunda gözlerinin seni nasıl aradığını, senin yanında kendini ne kadar güvende hissettiğini ben gördüm.
Aferin bayan. Çok iyi gözlemciymişsiniz, bravo.
Dalga geçme benimle Maraşlı. Durum ciddi. Sen Mahur'u benim kadar iyi tanımıyorsun. Kapılır gider, kaybeder kendini.
Yani?
Yani bir kendine bak, bir ona bak.
Ne varmış bayan benim kendimde?
Siz ayrı dünyaların insanlarısınız.
Biz hangi dünyanın insanıysak insanıyız. Bundan size ne?
Bak ben Mahur'u çok seviyorum ve üzülmesini istemiyorum. Olmayacak bir duaya amin demesini de istemiyorum.
Hangi duaya amin denmezsen biliyor musun? Henüz edilmemiş olana.
Yalvarırım Maraşlı. Bak aranızda bir şey varsa lütfen olmasın. Hatta olacağı varsa da olmasın.
Bayan aramızda bir şey olmayacak. Tamam, rahatla, sil gözünün yaşını. Ben onun korumasıyım, o kadar. Kim bu ya?
Ah, harika oldu ya. Görmek ister misin? Bak. Bak şimdi.
Manken mi? Şey ya o. Mahur'un eski sevgilisi.
Eski sevgilisi.
Ha. Öyle birkaç ay görüştüler.
Birkaç ay görüştüler öyle mi?
Mahur'un hayatı böyle işte Maraşlı. İşin içine girince senlik olmadığını anlarsın.
Tamam bayan, haydi. Alo.
Mahur bu akşam mutlaka gelsin. Firuzan'la konuşmuşlar. İkna et.
Denerim. Eski sevgilimmiş galiba öyle mi?
Yani öyle birkaç defa dışarı çıktık diyelim.
Dışarı nereye çıktınız bayan?
Niye soruyorsun?
Hoşlaşmadım kendisinden. Tamam. Yılışık bir tipe benziyor.
Hiç de yılışık değildir. Gayet tatlı ve eğlenceli biri. Tanısan seversin.
Öyle böyle kuvvet elimden bir kaza çıkacak şimdi. Siz çalışın bayan.
O da sana aşık.
Saçmalama Ecem.
Ay ne saçmalama. Eski sevgilisi deyince çok bozuldu. Silahını çıkarıyordu neredeyse belinden.